Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün gün içerisinde resmen üç mevsim yaşadık. Sabah güneşliydi. Karla karışık yağmur yağdı. Şimdi hem rüzgar hem e, güneş. Öğleleyin çok aşırı bir yağış vardı. Ve aşırı bir rüzgar vardı. Rüzgar hala devam. Ama e, şu an güneş çıkmış. Sizi güzel bir şey bekliyor arkadaşlar. Umarım siz de çok seversiniz. Ben çok sevindim. Bir gidelim. Sizi çok tatlı bir şeyle tanıştıracağım arkadaşlar. Yerim ben seni. Allah'ım aynı annesine çekmiş.
Neyse.
Yok, annesine de çekmemiş. Annesiyle şeyin karışımıdır. Sen çok tatlısın. Yerim ben seni ya. Hoşçakal hoşçakal. Yerim ben seni, yerim yerim ha. Yerim ha.
Emmiyor ha.
Niye?
Bilmiyorum, ediyoruz etmiyoruz et, emmiyor.
Emmiş belki. Emmese ayağa kalkmazdı ki.
Bilmem.
Dişi mi erkek mi?
Dişidir dişi anne, neye bak sen, bir sana bak dişidir.
Gerçekten. <laughs> Yerim ben seni. Çok tatlıdır.
Ben kucağıma almışım getirmişim hepsini diye.
He. Çok tatlıdır. Bu göbek bağıdır.
He he.
He.
Başta kucağa.
Nana.
Nereli?
Denge Bizim ineğimiz bugün doğum yapmış arkadaşlar.
Helal.
Yeni doğum yapmış. Koku var. Bakayım senden mi geliyor? Evet.
Benden geliyor tabi.
Oh.
Böyle kulağı kucağımdaymış.
He. Sabahleyin oğlum dedi şey yapmış.
Kızanı hayır hayır ya.
Sabahleyin oğlum dedi e, bugün kesin doğum yapar. Ben yok dedim, bugün de bırakalım. Çünkü kaç gün boyunca yaklaşık bir hafta içeriye koyduk, doğum yapmadı. Kaç gecedir sürekli geceleyin gidip bakıyoruz.
Deli! Bir de
Korkutma onu.
ne korkutma. Sen geldin öyle yaptı valla. Ben ben buradayım sabahtan bir şey yok değil.
O yüzden ben ısrarla bırakmasını istedim. Sonra bir baktım birisi telefon açtı, bizim bir köylümüz. Dedi işte ineğiniz doğum yapmış. Rengini annesinden almış. Annesinin rengi pek güzel değil ama. Çok tatlısınız.
Yerim ben sizi ya. Yerim ha.
Bir acı kola ne ya? Abi kola.
Bilmiyorum valla.
Dale. Vıy.
Dur hele yakından çekeyim onu. Yerim ben seni. Ya.
Ya khasi bir gran evla ya grane.
Ev yemez ne?
Hmm, ya grane.
Bu iridir annesi şey ya.
Bunu kaldırana kadar benim sistem kırıldı.
He. Annesi şey ya.
Baba getirdi, yarı yolda düşürmek üzereydi.
Annesi iridir. E, haliyle kendisi de iri olacak.
Diğeri gibidir, çakları yüzündür.
He.
Çakı biraz.
Bu da kıvırcıktır.
Bir rengini almamıştı.
He.
Ön arkayı da annesinkine çekmiş. Bacak. Mesela diğerininkine bak.
Bacak yapısı.
Eşittir.
Evet.
Abununki ha bu yine.
Hı hı.
Bir de şimdi benim üzerime koşması yok. Oyunu.
Bağlıdır, bir şey olmaz.
Zincir kopmuş.
Çok tatlısın. Biz buna beşi diyeceğiz. İsmini beşi koyacağız.
Nereli?
Çünkü beştir. Kafasının ortasında bir e,
Arkadaşı vereceğim yara kole. Ben avadını.
bak bu da bizim abimiz.
Değil mi?
Abisidir abisi.
Ha şeyin kardeşi.
Bak büyümüş.
Hazal'ın kardeşi. Hazal'ın kardeşi.
<laughs>
La.
Bakın. Büyümüş, kocaman olmuş. Kocaman, maşallah maşallah.
Bunu, bunun kılıçları yok ha.
He.
Bu kılıçları yok, düzdür kafası.
Maşallah. Aslında o da güzel ama işte rengi. Yo, ondan demiyorum. Biz bunu kurbanlık olarak adamışız. Rabbim sağlıkla, saatle büyütmeyi nasip etsin inşallah. Elbiselerim zaten kirlidir, o yüzden bir şey demeyeceğim.
Zaten bir şey diyemezsin de. Yani. Bu nedir ha?
Evet biliyorum. Çok tatlısınız, çok. Yerim ben sizi, yerim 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 ha.
Senin tırtışını yediririm ha köpek ona.
Hele bak hele bak hele bak. Bu yeni doğum yapmış ha. Bu şimdi kaç saatliktir ha? Sadece birkaç saattir.
Ben sana dedim, ana bak doğuracak, ana doğuracak, ana doğuracak.
Yeni doğum yapmış benim bir tanem.
Yeah.
Onu soğuktur ha. Hava bugün gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Bugün rüzgar var.
Tony yola tut. Duvarda o da var.
Kucağına alma oğlum. Ağırdır ağır.
Gidemiyorum. Ağırdır ağır.
Ağırdır, kucağına alma. Sütüne hiç şey, memesine hiç dokundun mu?
Normal süt veriyor.
Gerçekten. Yani süt veriyor.
Anne, bundan sonra sana, sana bir şey söyleyeyim. Ben seni bir tane inek himayene bırakmıyorum. Hepsine ben bakacağım.
Tamam.
Çünkü doğum zamanı geliyor, ben bir anlıyorum inekten. Anne doğum yapacak.
Tamam. Aa, peki peki senin deyiminle bir ay önce doğum yapıyordu.
Yo yo bırak bırak.
Ona ne diyeceksin?
Ama o zaman da memesini yapmıştı.
Hatta hatta bir olsun.
O zaman da memesini yapmıştı. E yapacak bir şey yok.
Olsun. Hayır.
Yapacak bir şey yok. Ben sana söyledim.
Hayır. Ondan sonra geçen hafta da sen söyledin, ben de tamam dedim, içeriye koyduk koyduk kaç gün boyunca.
E koyduk. Kontrol ediyoruz çünkü yakalanmış. Ma her insan öyle yapıyor.
E, yakınlaşmış ama bak.
Mazlum abinin kirvesi. Mazlum abinin kirvesi var. Biliyorsun değil mi? Adam dedi ki benim ineğim memelerini büyütmüş. Ben demişim tam bugün yarın bugün yarın tam üzerinden bir ay geçmiş diye her gece kontrole gitmiş doğurmuş.
Evet.
E odur ma inek zaten.
E bizimki de bir aydır biz kontrol <laughs> ediyoruz.
E tamam biz de bir aydır kontrol ediyoruz. Normal lan odur.
Vallahi arkadaşlar artık ben söylemekten e, bıkmıştım. Video bile çekmiyordum çünkü neredeyse ümidimi kesmiştim. Diyordum herhalde bu inek doğurmayacak. Yani o derece.
Ne? E bir kadar gel.
Hatta bazen korkuyordum, diyordum Allah korusun e, şeyine yavrusuna bir şey olmuş olmasın. Ay ama çok tatlıdır. Keşke rengi kırmızı olsaydı. Ben kırmızı şeyleri çok seviyorum. Sadece rengi birazcık beni şey yaptı arkadaşlar.
Paran olsun git kırmızı getir, kırmızı getirsin.
<laughs> Annesinden e, rengini almış.
seksen milyardan başlıyor.
Bu şeyleri, bu benekler de geçen sene tohum, yani evet babasından kalma, aynen <laughs> cümleyi kuramadım.
Babasından kalma.
Bu e, beyaz renklerini babadan almış. Diğer renkleri kafasındaki o beyazlığı da babadan almış. Ama gri rengini anneden almış. İkisinin karışımı böyle bir şey herhalde.
Vurmadı ya beni. Ben gittim Rocky aldım kucağıma, hiçbir şey olmadı.
He. He, teşekkür ederiz Delali.
Peşimden geldi. Şimdi karışmıyor bana.
Çok teşekkür ederiz. Sen Bore gibi yapmadın. Bore bizim anamızdan emdiğimiz <laughs> sütü burnumuzdan getirdi valla.
Anamızı ağlat. Anamızı ağlat ya anamızı. Ama bak görürsen Deli o kadar ki zorlanmış. Tüm kılları dikinedir. Tüm kılları bak.
He, e yani.
Sırt kıllarına bak.
Bu hiç ağzını gezdirmiyor değil mi ben emeyim?
He, sabahtandır geziniyor ahırın içinde.
Acaba orada emmiş mi? Kesin emmiştir bence.
İçi bomboştur annem. Az bir şey şişerdi.
Ya o emmeseydi öyle ayakta kalmazdı ama.
Zaten yere düştü ikiden biri. O yüzden sırtını aldım.
He.
Ha, ikiden bir yere düştü.
Yerim ben seni, yerim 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 ha.
Bunun kirpikleri yok ya.
He. Annesinin de kirpikleri yok.
Aa, ya şey.
Anne çekmiş baksana.
Şerif yok başka.
<laughs> Ben en çok simentaları seviyorum arkadaşlar. Bizim simentamız vardı, bir tanesi öldü.
Yani ilk ineğindir normalde.
Bir tanesi de e, biz sattık. Borcumuz vardı.
La ibna.
Ev borcumuz, altın borcumuz falan vardı. O yüzden satmak zorunda kaldık.
Valla sanki de ne?
Ama işte bunların fiyatı biraz daha düşüktü diye biz bunları aldık. Çok şükür idaremiz oluyor onlarla. Ama kırmızı, beyaz, kırmızı renkli olanlar çok tatlıdır. İnşallah Rabbim nasip eder. Bir gün ondan da bir tane alırız. Ama küçük.
Tanesi seksen milyar, doksan milyar.
Yok, küçük bir yavru alırız, biz büyütürüz inşallah.
Sonra bizim de kırmızı mıcı da olsun. Kırmızı da olsun, beyaz da olsun, ne olacak? Değil. Fındık.
Oldular dört ha.
Evet maşallah diyelim. Allah nazardan saklasın.
Bir tane de orijinal simenta tohumluk alacaksın bunun içine.
He.
Tamamdır. Toz tamamdır. Tam böyle inek komplosu kurusu.
Aa bak ayakları da, ayak rengini de babadan almış. Bak arka ayakları da öyle. Aa fareyi gördü.
Hani?
Gitti.
Nereye gitti ben nerede?
Duvara tırmandı. Tavana doğru gitti.
Hele tavanı ile.
He. Çok tatlısın, çok tatlısın.
Yo ana ayak ayak rengi ne alaka anası zaten.
Evet, bak annede yok öyle bir renk.
Anenki hepsi pohtur görüyor musun sen?
Hayır, renk yok.
Anenki siyahtır anne. Annenki siyahtır bak.
Kızım, oğlum o beyaz beneklere söylüyorum ha.
Bunlar.
Evet.
İbne çok güzel zitkat ya.
De.
Kur'an.
O rengini keşke kırmızı rengini de o şeyden babadan alsaydı ya.
Bir şey olmaz, anası da iyidir anası.
Ya anası da iyidir işte, ben kırmızı rengi çok <laughs> seviyorum.
Anne bak. İyi sen doğduğuna şükret ya.
Evet doğrudur. O konuda tamam doğrudur ama
Hele bak. Değil mi? Ben bunu istiyorum olmuyor. Geri sokalım geri geri çıkaralım.
<laughs> terbiyesiz öyle bir şey demiyorum tabii ki.
Baba tutturmuş diye ikincisi çıkmıyor. İkincisi yoktur. İkincisi yoktur hele bir bak. Ben diyor oğlum hele git bir tur at ikincisi yok. Baba yoktur sen diye.
Ay, çünkü onun karnı çok büyüktü arkadaşlar. Biz e, arada bir benle oğlum diyorduk bu ikiz getirmesin. E, bir ara eşimle de konuştum dedim. Bizim ineğin karnı çok büyük dedim, şey yapa ikiz getirebilir dedim.
Ne yapayım elini içine koyayım.
Ezava
Bir kontrol edelim.
adam umutlanmış demiş belki. Ya yeni doğum yapan ya da yeni doğan bebekten tut hayvana kadar her şey çok tatlıdırlar, çok güzeldirler. Neyse arkadaşlar, vallahi videomu çok uzattım. Biliyorum, farkındayım. Ama bir türlü kapatamıyorum. Sevincimi sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Ya ben de yalan.
<laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bak kıskanıyorum ha. Bak kıskanıyorum.
Şimdilik hoşça kalın.
Ben de yalan.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene değişik bir tarifle karşınızdayım. Ramazan ayında ilk defa e, video çekeceğim. Ramazan ayında kendimi çok halsiz hissettiğim için malum o yüzden video çekmiyorum arkadaşlar. Anca orucumu tutabiliyorum.
Bugün e, arnavut ciğeri yapacağım Allah kısmet ederse. Değişik bir yemek olduğu için video çekmek istedim. Yoksa hiç çekecek halim yoktu vallahi arkadaşlar. Yalan yok. Öncelikle patateslerimizi doğruyoruz küp küp şeklinde. Evet arkadaşlar, patateslerimi doğradım. Şimdi onları kızartma bölümüne geçeceğim. Evet arkadaşlar, patatesimizi de ciğerimizi de bol yağda kızartacağız. Yağımız biraz bol olması lazım. Kapıyı kapat kızım. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Bence gayet yeterli. Önce patateslerimizi kızartıyoruz. Bunlar da ikinci sefere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Yakından da size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, patateslerimiz orta e, kısık ateşte, çok fazla yüksek de değil, çok e, kısık da değil. Orta kısık ateşte pişmeye bıraktık. Ve benim için pişmesi bu kadar yeterli arkadaşlar. Böyle altına peçete sermiyorum çünkü ciğerle birleşecekler. Ciğerin de böyle hafif e, yağlı olması daha iyi olur. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir yan e, patateslerimi kızartmaya bıraktım. Bir yandan da soğanlarımı doğramaya başladım.
Evet arkadaşlar, soğanlarım hazır. Şimdi baharatlarına geçeceğim. Evet arkadaşlar, önce baharatlarımı ekliyorum. Biraz pul biberidir, bir tatlı kaşığı kadar. Bu da tuzdur. Birazcık limon üzerine sıkıyorum. Ciğerle birleşeceği için e, yağ eklemeyeceğim arkadaşlar. Zeytinyağı eklemeyeceğim. Böyle biraz ovacağım. Daha önce de söylemiştim, çocuklarım sade ciğeri sevmediler. Biz de kavurma yapmıştık. Kavurma zamanından kalma ciğerlerimiz vardı. Buzluğa atmıştık difrize. İki taneydi. Bir tanesini ciğer taklaması yaptım. Bunu da işte e, arnavut ciğeri yapayım dedim. Evet arkadaşlar, şimdi ciğerimize geçtik. Önce bir su bardağı kadar e, un eklemiştim. Artı bir su bardağı daha un ekledim. Daha önce ciğerimi doğramıştım ve dinlendirmiştim arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk saattir dinlenmiş. Umarım güzel olur. Ben bir kaşık yardımıyla yapacağım. Bu tamamıyla unla özleşecek arkadaşlar. Umarım unum yeterli olur. İyicene karıştırıyoruz. Diğer yanda da patateslerim pişmeye devam ediyor. Sesim yine biraz boğuktur arkadaşlar. Çünkü ben hem soğuk almışım. Daha doğrusu grip olmuşum aslında. Hem de e, Ramazan <laughs> orucun verdiği bir halsizlik var. Ondan dolayı birazcık halsizim arkadaşlar. Ve bu ister istemez sesime de yansıyor. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz.
Birazcık etraf dağılıyor. Sürekli bir taraftan da toparlamak gerekiyor. Yoksa bayağı bir dağılıyor arkadaşlar. Tarifi çok zor değil aslında. Birazcık meşakkatlidir. Yani uğraştırıyor açıkçası. Herhangi bir zorluğu yok. Çok basit, birazcık araş, şey, e, uğraştırıyor arkadaşlar. Böyle eleyeceğiz ve hiç un kalmayacak şekilde eleğim büyük. Aslında bir tane küçük vardı ama aradım da bulamadım. Muhtemelen benim oğlan oynuyor. O kesin bir yere götürmüştür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinde hiç un kalmadı. Hatta böyle yapayım. Gördüğünüz gibi artık bunlar kızartmaya hazır. Birazcık un parçacıkları altta kalmış. Böyle. O da aynen patatesler gibi ateşi ee, biraz yüksek olacak aslında bunda. Eğer kısık olursa, çok kısık olursa ciğerler içindeki suyu salar ve hiç beklediğimiz gibi bir ciğer olmaz arkadaşlar. Onun verdiği soğuklukla, ciğerin verdiği soğuklukla da birazcık e, kızarması yavaşlandı. Ben o yüzden direkt ateşimi sona kadar açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişmesini denemek için, size de göstermek için, bakın tam olmamış. Tam şu ortalarda kan birikmiş. O kanların kalmaması lazım arkadaşlar. Biraz daha pişecek.
Kırayım mı? Kaç saat kırıyorum. Evet arkadaşlar, ciğerimiz pişti. Tam da istediğimiz kıvamdadır. Ne çok fazla sertleşti ne de çok yumuşak kaldı. Bu sefer diğer aşamalara geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ciğerim pişti. Şimdi daha sıcakken direkt tuzumuzu üzerine ekliyoruz. Ki umarım tuzu yeterli olur. Bu çok büyük. Evet arkadaşlar, birazcık karabiber, birazcık siyah pul biber ve birazcık da kırmızı pul biber. Bunları ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Bu aşamada biraz e, şey e, sıcak yağ üstüne ekleyeceğim. Aslında ben diyordum tereyağı ekleyeceğim ama e, vakit dar. İftara az kalmış arkadaşlar. O yüzden daha önce kızarttığım yağla, umarım çocuklarımın sesi gelmiyordur size. Bence bu kadar yeterli olur.
Biraz daha geç pişirmek istedim ama sonra iftar saati geliyor. Yetişmiyor. Sunumu da yapamıyorum arkadaşlar. Bunlar da patatestir. Onları da içine ekleyeceğiz. İnanın bence bu on kişilik bir aileye yeter. Ben biraz komşulara vereceğim. Çünkü Ramazan'dır. Yilmez. Bu kadar. Ciğerim de buzlukta olduğu için buzu süzüldükten sonra artık e, tekrar buzluğa atmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı da üstüne ekliyoruz. Daha önce zaten gerçekten çok oldu. Maydanozum yoktu maalesef gene. Geçen gün aldım ama buzluğa attım ben. Çünkü uzun süre evde kalmıyor. Ondan dolayı ben de buzluğa attım. Yani maydanoz olsaydı onu da süslemek için birazcık üstüne serperdim. Olmadığı için maalesef yapamadım. Tereyağıyla daha güzel olurdu ama.
Patates.
Tamam, patates vereceğim oğlum.
Ama kıracak.
Ne yapacağım?
Kıracak.
Ne kıracak?
Patates kıracak.
Ha.
Evet, ben için aradım.
Gerçekten çok güzel bir koku geldi arkadaşlar.
Ama patates yiyeceğim.
Patates mi yiyeceğim?
Evet.
Evet, bu şekilde bir şeyler döküldü. Bunları da buraya alalım. Bezimizi de sürelim.
Evet. Bir dakika. Bir, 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 bir. Bir, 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 acil yapıyoruz. Ha?